Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta birlikteyiz.
Evet.
Bugün sizlerle arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağız. Bir map var arkadaşlar. Yeni bir mod bulduk değil mi Ramo?
Evet arkadaşlar, mobun adını hemen söyleyelim.
Modumuz arkadaşlar MCP Master arkadaşlar. Gayet de memnunuz arkadaşlar. Modlar falan var değil mi Ramazan bak.
Evet arkadaşlar, güzel.
Fly Me Live var.
Ama bende o yok. Kazma yok.
Nasıl yok?
Neyse boşver, zaten kullanmıyorum çok.
Ne?
Hileci olduğu için arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an chest'i ben açayım.
Neyse arkadaşlar, chest'i sen aç.
Benden bir şey çıktı da abuk subuk ama ilk önce bir kazma almam lazım.
Eyvah.
Kürek.
Şunları bir okuyalım arkadaşlar.
Hile yapmam. Sen oku kanka. Şu an D yapalım. Itemlar.
Bir şey yok.
Item.
Arkadaşlar Emre hile kullanıyor. Ha, gördünüz.
Evet arkadaşlar. Şu an kanka burayı kazacakmışız. Oo!
Aha bir yere mi çıktı?
Kanka bir gel buraya.
Arkandayım. Bekle. Benimki kasıyor. Aha bir yere çıktık.
Kanka 1 5 kasmıyor diyorlar. Kasıyorlar kanki.
İki kişilik oynuyoruz ya.
Oo!
Ne oldu lan?
Aynı yere gelmedik mi?
Yoksa bizim kekler.
Oğlum bizi kekliyorlar lan.
Aha.
Oha kasıyor oğlum.
Anne ne kasıyor oğlum?
Ha.
Ne var?
Gene bir zümrüt var.
Bana bir şey atsana.
Aa, oy.
O ne lan? O ne?
Tren neyi var?
Çık bakayım oradan, ben de bakacağım. Aa, ben de gördüm.
Ramazan neredesin? Işınlanma şeyi oğlum o.
Nerede lan? He, tamam bekle lan, gitme dur. Ben de gideceğim oraya. Bu yüklediğiniz modda ışınlanma da var.
Hayır mal.
Var. Abi ben neredesin?
Kanka sana kazma yer açtım.
Bana kazma atsana.
Al.
Arkadaşlar.
Kanka istersen sana set atabilirim.
Yok yok.
Ben set alıyorum oğlum.
Oğlum mal mısın ya?
Uy. O şey oğlum ya, deri.
Ne bu? Çık. Neyse hadi yürü. Değer oğlum.
Lan.
Pardon yanlışlıkla vurdum. Hadi yürü gel.
Tamam sen git abi. İlk önce.
Aha burada bir yer var.
Biliyorum orayı mal.
Eline torç al. 64'lük.
Eline torç.
64'lük yap. Tamam. Gel benim peşime. Gel.
Adam ol oğlum dur.
64'lük almış bir araba. Ver bakayım bana bir tane.
Ay yürü lan.
Uçarım sana buradan. Bende de var.
Tamam kanka dur.
Burada başka bir chest'li bir oda var. Onu chest'i ben açacağım.